Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 27 Ekim Cuma, İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Mübarek Cuma'mız hayırlı olsun arkadaşlar. Hayırlı cumalar dileğimizi sunalım. Evet arkadaşlar, bugün yine çok dolu bir program var. Hem İstanbul'da hem Bursa'da onar koşulu bir program var. Ama tabii ki aşırı kalabalık değil. İstanbul'da 93 safkan şu anda gözüküyor. Bursa'da da yine 96, yani hemen hemen aynı çoğunlukta. Ama tabii ki 10 koşu olduğu için yani koşu başına herhalde 9-10 at arası bir yarış oluyor. Arkadaşlar pistler bilmiyorum ne durumda. İzmir Cuma Perşembe günü bayağı bir yağış yağdı. İlk önce bir çiselti falan ama akşamüstü yağışlar şiddetini arttırdı. Hatta bir ara internet kesildi. Eyvah dedim, program <laughs> yine yapamayacağız galiba dedim. Çünkü internet olduğu gibi gitti. Allah'tan geldi yine de İnşallah tekrardan gitmez. Bu programı bitirir, <laughs> en azından bir yayınlayayım. O yüzden fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Ama pist durumuna kesinlikle kesinlikle bakın arkadaşlar. Havalar şimdi İzmir'de yağıyorsa büyük ihtimalle yukarılarda yağıyor. O yüzden ama pist durumuna bakalım. Çünkü pist değişikliği oluyor. Pistin farklılığı oluyor. Yani bunlar gerçekten önemli şeyler. Hafta sonunda birbirinden önemli Cumhuriyet koşuları var. Onları da muhakkak kaçırmamanızı şimdiden söyleyeyim. Çünkü hafta sonu gerçekten çok zevkli bir program var. İşte Ankara'nın da sonu zaten. Önümüzdeki haftadan itibaren herhalde kış at yarışları programları başlayacak arkadaşlar. Çünkü şey bitiyor. Yani bu ay bitiyor. Bu ayın bitiminden itibaren kış at yarış programları, yani yarış değişiklikleri olacak. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bunları takip edin. Yani İstanbul Cumartesi, Çarşamba yine aynı şekilde. İzmir pazarı alınacak büyük ihtimalle. Zaten onun detayları zaten görürsünüz program içerisinde ama siz yine dediğim gibi bu hava pistlere bakın arkadaşlar. Bazı arkadaşlar ilgilenmiyor biliyorum. Toto <laughs> oynar gibi oynuyor. Ama gerçekten en ufak bir ayar bile oyunun kaderini değiştiriyor. İstanbul şablonumuz bu şekilde. Eğer not aldıysanız ben hemen diğer Bursa programına geçeceğim. Bursa da fena değil. Tabii ki bazen kolay gibi gözüküyor ama inanın programlar zor. Hepsi zor. Birbirinden zorlu yarışlar var. Ben hemen Bursa'yı da çevireyim arkadaşlar. Şimdiden size bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.